İğneye olsa çeksin hala. Hele Abdülhamit sen de gel Abdülhamit. Gel. Gel. Gel.
İn arabaya yeter ya.
Gel burada. Biz bizim akıllı, çok akıllı bu ineğimiz. Bu ineğimiz çok akıllı. Gördün mü? Hadi kızlar, hadi kızlar, hadi kızlar.
2002'de Avrupa'ya gittim. Avrupa'da yaklaşık 20 yıl kaldım. Orada çalıştım. Hayatımı orada idame ettim. Orada evlendim. 20-22 yıldan beri Alman eşimle orada yaşıyorduk. Yaklaşık 2 yıl önce Türkiye'ye geldik. Bu şeyle, çiftlikle alakalı birçok araştırmamız oldu. O arada TKDK ile tanıştık. Proje hazırlattık. Proje aşamasında Sertaç Bey'le iletişime geçtik. Bayağı bize bir yardımcı oldu. Ondan sonra müracaat ettik. Müracaatımız kabul edildi 2021'de. Aynı yılın son ayında, 12. ayın başlarında işletmemizi teslim ettik, projemizi. Yaklaşık buranın maliyeti 4,5 milyon tutarındaydı. Bunun 2,9 milyonunu devlet desteğiyle temin ettik. Geri kalanını öz sermayemizle hallettik. Aynı dönemin akabinde birkaç ay içinde yurt dışından hayvanlarımızı ithal ettik, getirdik, buraya koyduk. Simental hayvanlarımızı Avusturya ve Almanya'dan. Şu anda burası süt işletmeciliği yapıyor. Günde bir ton üzerinde süt üretiyoruz. Bunun yanı sıra ithal hayvan işte yapıyoruz. Yurt dışından getirdiğimiz ithal hayvanları buradaki halka satışa sunuyoruz. Gebe düve anlamında. Onun dışında burası 18 dönüm üzerine kurulu bir çiftlik. Yaklaşık 80 sağmal bir çiftlik. Tam kapasite 240 civarı hayvan barındırabiliyoruz. 3600 metrekare kapalı alanı var. Yem depolarımız var. Gübre çukurlarımız var. Sağımhanemiz var. Bakıcı evimiz var. Revirlerimiz var. Gübre çukurlarımız, sılaj çukurlarımız. Eşim Alman. 2002'de gittiğimizde, 2002 yılında aynı yıl içerisinde evlendik. 5 çocuğumuz var. İşletmemiz aile işletmesi. Genel anlamda işleri biz yürütüyoruz burada. Eşim, çocuklarım yardımcı oluyorlar. Eşim Alman. Almanya'da zaten tanıştık, evlendik. Şimdi kendisi burada, 22 yıldır yaşıyoruz beraber. 3 yıldan beri de Türkiye'de yaşıyoruz. Eşim yaklaşık bir ay önce Türk vatandaşlığına müracaat ettik. İnşallah Allah nasip ederse birkaç ay içinde işlemleri tamamlayıp içeri vereceğiz. Bir yıl içinde de muhtemelen vatandaşlığı alacak. Türkiye'yi çok seviyor. Burada yaşamayı da ailece çok seviyoruz. Zaten o yüzden dönüp buraya yatırım yaptık. Almanya'da da yaşayabiliriz. Orada da her şey iyi gidiyordu ama sonuçta burası bizim ülkemiz. Yatırımları burada yapmak istedik.
Eşimle birlikte böyle bir karar aldık. Çocuklarla beraber döndük. Her şey yolunda şu anda. Yurt dışında tabii ki böyle bir destekler yok. Oranın çiftçisiyle de konuşuyoruz. Ben zaten bu işe girmeden önce 1-2 yıl orada araştırma yaptım hayvan üzerine. Biz böyle şimdi bu işleri yürütüyoruz diye biz bugün bu işe başlamadık. Biz çocukluğumuzdan beri hayvanın içindeyiz. Avrupa'da böyle bir destek yok. Çiftçinin yanında devlet durmuyor. Tabii ki Türkiye buraya dönmemizin, böyle bir işletme kurmamızın nedeni tabii ki ya, burada aldığımız hibe desteği. Yoksa öz sermaye ile bu kadar risk altına girilmez. Yatırımlar daha kolay. Türkiye'de dana desteği var, süt desteği var. Bunlar yok Avrupa'da. TKDK'nın burada bize çok büyük destekleri oldu. Dönemin orman bölge müdürü de bize çok yardımcı oldu. Bunlar tabii ki hepsi bizi yönlendirdi. Desteklerde bayağı bize yardımcı oldular. Bilinçli bir şekilde müracaat etsinler. Yani ne yapacaklarını önce bir karar versinler. Ben süt inekçiliği mi yapacağım, besicilik mi, arıcılık mı? Çünkü TKDK birçok alanda destek veriyor. GES için de müracaatlarımızı tamamladık. GES'in yanı sıra bazı ekipmanlarımız da eksik şu anda çiftliğimizde. Onlarla birlikte yeni projemizi içeri sunduk 2 hafta önce. İnşallah onlar da kabul görür, onaydan geçer. Yaklaşık 6,5 milyon civarı bir yatırım için başvurduk. İnşallah o da geçerse buranın elektriğini de GES aracılığıyla bedavaya karşılamış olacağız.